Dünyanın sonunu getirmek için ellerinden geleni yaptılar ama dünyanın sonunu getiremediler. Esasında insanın sonu geliyor sevgili Sercan. Şimdi insanın kıyameti geliyor.
Yani dünyanın sonu geliyor değil, insanın sonu geliyor diyorsun.
Aynen öyle. Net bir şekilde Kur'an-ı Kerim'de söylüyor. Yüce Rabbim diyor ki kıyametin bilgisi ağır olduğundan kuluma yüklemedim diyor. İnsanın kıyameti yavaş yavaş gelmiyor. Çaktırmadan gelmiyor. Sercan. Bayağı bir bodozlama, gözümüzü soka soka getiriyorlar.
Bodozlama. Efendim Sercan Kahveci ben. Çıkışa hoş geldiniz. Bugün yine çok değerli bir konuğumuz var. Bugün yayında duyduklarınız gerçekten hayatınız boyunca aklınızdan çıkarmamanız gereken konular olacak diye düşünüyorum. Çünkü Ercan hocamız var. Ercan Han Üşümez, parapsikoloji, metafizik uzmanı, çok değerli bir konuğumuz ve çok önemli konuları konuşacağız. Ercan hocam hoş geldin.
Vallahi Sercan'cığım o kadar huzurla ve güzellikle karşılandım ve geldim ki büyük bir heyecanla geldim.
Eyvallah hocam, biz teşekkür ederiz. O mutluluk bize ait. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi Ercan hocam, ben aslında biraz daha böyle nasıl diyeyim, daha önceki habercilik geçmişimden kaynaklı mı bilmiyorum ama insanların böyle algılarına bakarım. İnsanlar çevrede neler hissediyor, neler düşünüyor. Şimdi baktığımız zaman özellikle son bir yıl içerisinde, bu dönem içerisinde insanlar hep bir bekleyiş içerisinde. Yani hep bir son bekliyor. Yani şu var, acaba yaşanan felaketler, seller, depremler dünyanın sonu mu? Dünyanın sonu mu geliyor? Ne yapacağız? Bundan sonra artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak mı? Gibi sorular akıllarda. Gerçekten dünyanın sonu mu geliyor? Böyle bir durum mu var?
Şimdi sevgili Sercan şöyle söyleyeyim. Dünyanın sonu gelmiyor. Bir defa bunu söyleyeyim.
Hı hı.
Dünyanın sonunu getirmek için ellerinden geleni yaptılar ama dünyanın sonunu getiremediler. Bunun içinde eski işte Mu kıtası, kıtaların ayrılması, Atlantis'in işte batması, Sümerliler, Mısır firavunları, bunların hepsini koyduğun zaman hepsi köleleştirme, dünyanın sonu geliyor, kıyamet geliyor. Hatta yakın zamanda 1900'lü senelerin başında yine kıyamet senaryoları yine gelmişti.
Hı hı. Evet.
Esasında insanın sonu geliyor sevgili Sercan. Şimdi insanın kıyameti geliyor.
Yani dünyanın sonu geliyor değil, insanın sonu geliyor diyorsun.
Aynen öyle. Şimdi bunu şöyle algılayın. Biz suretlerimizi, siretimizi değil de suretlerimizi aynaya bakıp gördüğümüz şekilde olduğumuzu düşünüyoruz. Oysa ki bir titreşim okyanusunda gördüğümüz kadarımız var.
Hı hı.
Ve kaderimiz de kadarımız kadar. Kadarımız ne kadarsa kaderimiz o kadar. Bu kadar çok irdelememizin nedeni.
Hı hı.
Allah net bir şekilde Kur'an-ı Kerim'de söylüyor. Yüce Rabbim diyor ki kıyametin Bilgisi ağır olduğundan kuluma yüklemedim diyor. Şimdi bunu yüklemedim dediği yerde kıyametin geleceğini kimse söylemez.
Hı hı. Hı hı.
Ama insanın kıyameti mi geliyor? Evet. İnsanın kıyameti yavaş yavaş gelmiyor. Çaktırmadan gelmiyor. Sercan. Bayağı bir bodozlama gözümüzü soka soka getiriyorlar.
Bodozlama.
Yani resmen adamlar bunu gözümüzün önünde parça parça oyun bahçesinde oynar gibi, ki dünya bir oyun alanı.
Hı hı.
Biz uyanana kadar, yani bir avuç akledebilen insanlar uyanana kadar onlar burada şu anda bizle beraber yaşayıp bize bunları yaşatıp biz de dünyanın kıyameti geldi. Allah'ın emirleri yerine geliyor. Bak işte Arçelik kullanma kılavuzu gibi küçük kıyametler, büyük kıyametler.
Hı hı.
Kur'an-ı Kerim'de öyle bir şey geçmiyor.
Hı hı.
Ama biz küçük kıyametler, büyük kıyametlerle uğraşıyoruz ya.
Hı hı.
Çok güzel bir oyalanma alanı. Artık her şey eğer kıyamet gelecekse de hazırım diye bir insan grubu var dünyada.
Hı hı.
Şimdi böyle bir şey değil. Bunu şöyle.
Sistemi buna hazırlıyorlar yani.
Sistem bunu hazırlıyorlar. Çok güzel oyun oynuyorlar. Şimdi şurada cesaretimizi bir arttıralım. Eğer korkumuz varsa ve cesaretimiz varsa başarırsınız.
Hı hı.
Ama korkunuz var, cesaretiniz yoksa ölürsünüz. Net.
Hı hı.
Cesaret ve korku yan yana geldiği zaman dünyada insan kendini ve bilincini aşabilecek kadar algoritması ve sonsuz matematiğin içerisinde alemin geometrisinde istediği gibi her şeyi var eden Allah'a kün feyekün ol der ve olur makamında her şeyi oldurabilir.
Hı hı.
Yani burada önemli olan ne biliyor musun? Neye akledeceğiz? 1. CERN projesi. 2. HAARP teknolojisi.
Hı hı.
3. Elon Musk, Bill Gates, Illuminati ve bunun gibi insanların, bir avuç insanların tıpkı Hitler'in zamanında W.
Hı hı.
Bush'un dedesi Hitler'in muhasebecisiydi. Şimdi bunu araştırsınlar, görecekler. Tıpkı Hitler'in 440 frekansında uğraştığı gibi. Neden? Tıpkı Tesla'nın geliştirdiği sistemi ters mühendislikle insanların bertaraf etme, kötü etme, köleleştirme üzerine kullandıkları 1978 senesinden beri Amerikan savunma sanayisinin bu konuda çok üzerine büyük bütçeler ayırıp bunları üretmesi gibi.
Üzerine gitmesi.
Şimdi bakın bunları düşündüğümüz, aklettiğimiz zaman geldiğimiz bu 2023 yapay bir 2023 diye kendim bağıra bağıra söylüyorum. Yapay 2023 neden? Çünkü Hazreti İsa'nın, bak şimdi sorduğun soru kıyamet ya, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın Doğumunda sıfır yok.
Evet.
Sonradan sıfır var ve Gregorian tarihinde 8 yıllık bir sapmayla, bakın dikkat edin, 8 yıllık bir sapmayla meşhur o Mayaların 2012 kıyamet Armageddon olayı var diye Şirince olayı.
Hı hı. Evet, evet Şirince.
Hiçbir halt gerçekleşmedi. Bir anda bilinçleri düşürdüler.
Ama öyle bir hazırladılar ki.
Çok acayip hazırladılar.
Evet.
Şimdi 2012 aslında 2004'tü diye bunu bas bas bağıraraktan her programda bunu dile getirmeye çalışıyorum aslında. Oradan oraya bağlayacağım. Bakın dikkat edin.
Hı hı.
Şimdi 2004 senesiydi. 2012 üzerinden geldiğiniz zaman gerçek 2012'ye ulaşmak için artı 8 ekleyin üstüne sapmadan dolayı 2020.
2020.
Şimdi düşünsün bakalım herkes 2020'den beri neler başladı? Pandemi, hastalıklar, felaketler, toplu ölümler, yapay zeka, efendime söyleyeyim ekonomik çöküşler, devletlerin çöküşleri, iklim değişikliği konuşmaları, insanları azaltma, nüfus azaltma, 500 milyona düşürme gibi resmen bununla ilgili Birleşmiş Milletler'in özel raporu var ya.
Birleşmiş Milletler'in projeleri. Evet, raporları.
Yani bu raporlar açıp internetten okuyabilirler. Adamlar yayınlıyorlar. İngilizce olarak yayınlıyorlar yani bunları.
Evet, evet.
Aşama aşama ne yapacaklarını söylüyorlar. Bakın net gözümüze sokarak dediğim şey bu. Şimdi bunların hepsine baktığınız zaman o zaman 2020 Mayaların işaret ettiği gerçek 2012 ise dediğim yerde 2023'ün üstüne artı 8 eklediğin zaman 2031 yapar. 2031 senesi neden önemli? Çünkü 2019'da sevgili Cüneyt Zapsu G7 zirvesinde 2019'un sonuna doğru Bloomberg TV'ydi sanırım. Orada bir röportaj yaptığında sevgili Sercan, beni bu toplantı işin açıkçası çok ürküttü.
Hı hı.
Dediği yer bundan çok değil 10-15 yıl sonra yeni bir insan türü gelecek dediği yere 2031 diye ekledim ya 2023'ün üstüne 8.
Evet.
10-15 yıl dediği yer 2030'a geliyor 10 yıl dediğin zaman.
Evet.
Bundan 2 hafta önce de 3. Charles'ın perdeyi indirip iklim değişikliği saati dijital olaraktan açtı. Dedi ki iklim değişikliği saatini kurdum.
Hı.
Ne kurdu? 6 yıl 24 gün 42 saat.
Hı.
Bundan başlattı.
Evet.
Şimdiki tarih 2 hafta öncesinden hesaplasın bütün seyirciler, 2030'a denk geliyor.
Vay, bu yayını izlerken bir de kalem kağıdınız da elinizde olsun yani.
Şimdi
Biraz da gerçek noktalara nasıl ulaşıyor Ercan hocamız. Buna da değinmek istiyorum açıkçası. Bir de şu var hocam. Yani bu tarihlere değineceksin. Bunlara mutlaka şey yapacağım. Ben şurada bunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Hani tanrıcılık oynayanların yapmış oldukları projeler aslında dünyanın değil insanlığın sonunu hazırlıyor.
evet doğru.
Demek istediğiniz o yani başta.
Doğru. Ama şöyle bir olay var. Burada akledeceğimiz şey şu Sercan.
Hı hı.
Yine Kur'an-ı Kerim'de düşmanınızın silahıyla onları vurun dediği yer, alıp da eline bir sniper'la vurun demiyor Yaradan.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar eğer bir frekans okyanusu oluşturduysa, bizim o kadar değerli mühendislerimiz, o kadar değerli bilim insanlarımız var ki. Diyor ki onların bu yaptığı negatif yönde işlettiklerini siz pozitife döndürüp ters mühendisliği siz de kullanabilirsiniz. Şimdi bakın, kurtuluşumuz var.
Hı hı.
Hepten kenara çekilip evdeki koltuğa oturup umutsuz bir şekilde oturmanın bir mantığı yok.
Beklemenin bir anlamı yok. Evet.
Ama bakıyorum ki insanların da şuurları da kapalı. Yani bu CERN projesine baksınlar dediğim noktaya gel şimdi. İlk başta söylediğim harp teknolojisine baksınlar dedim. Şu son geçtiğimiz günlerde Amsterdam'ın sokaklarında ağaçlarının köklerinden sökülmesi. Hindistan'da, Pakistan'da, Türkiye'de, işte Karadeniz, Bolu'da herkese geçmiş olsun bu arada.
Evet, seller arda arda geliyor.
Yani sel felaketleri her yerde, dünyanın her yerinde oldu.
Dünyanın her yerinde olması çok ilginç değil mi?
Ama dikkat et, Amerika Birleşik Devletleri'nde de oldu. Neden? Çünkü kimse o çobanın koyununu öldürmesinden şüphelenmesin diye gelip çobanın yanında ağlayacaksın ki kimse senden şüphelenmesin.
Hı.
Kendine de zarar vereceksin çünkü oradaki insanlar karma insanlar.
Tabii.
Hani onlar için önemli değil ki ölmüş ölmemiş. 11 Eylül'de gördük bunları biz, bu senaryoyu.
Tabii.
Şimdi Amerika'da da olacak ki insanların aklına Amerika yapıyor diye ya da işte onlar yapıyorlar diye o düşünce gelmesin.
Şey gelmesin diye.
Şimdi bu kadar aklettiğimiz yere bak ve arkasından gelen bütün herkesi suçladığımız yer. Elon Musk suçlu, Bill Gates suçlu, uydular suçlu, frekanslar suçlu, 5G suçlu, herkesi suçluyoruz. CERN projesi suçlu. Peki ben de soruyorum. Bütün insanlığa soruyorum.
Hı hı.
Buna karşılık siz ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz?
Hiçbir şey yapmadığınız gibi bu adamların ürettiği her şeyi zevkle şuurunuz kapalı kullanmaya devam ediyorsunuz.
Şimdi tam burada şeyi soracağım hocam sana aslında. Dediniz ya bu projeler, bunları niye kullanacağız? Şimdi Wi-Fi kullanmayalım mı? Yani bu sistemi tamam kötü amaçlı kullanmış, frekansları bize kötü amaçlı ulaştırmış olabilirler ama Wi-Fi kullanmayalım mı? İnternet kullanmayalım mı? Ne yapalım yani?
Söyleyeyim mi?
Ne yapalım?
Söyleyeyim mi sevgili Sercan?
Hı hı.
Sana desem ki, bütün insanlara desem ki, bir günlüğüne bütün Wi-Fi'leri kapatın ve bütün akıllı telefonların hepsini tamamen bir gün 24 saatlerini kapatın.
Evet.
Bakın burası çok önemli.
Hı hı.
Bir günlüğüne bütün o internet ve interaktif ortam dursun. Hiçbir şey YouTube'dur, farklı yerlerdir, hiç kimse bir şeye bakmasın. Kapattık her şeyi.
Hı hı.
O bir günün 24 saatinin sonunda vücut daha fazla serotonin ve melatonin üretmeye başlayacak. %98 üzeri hatta insanlar ertesi güne daha mutlu kalkacaklar.
Hatta ve hatta çocukların bilinçleri, hatta ve hatta sebzelerin çıkışı, hatta onların frekansı, içtiğiniz, yediğiniz yemeklerin tadı o bir günle tamamen değişecek. Şimdi ben bu kadar büyük iddia ediyorum. Bakın bütün Türkiye'de aynı anda böyle bir kampanya başlasa sadece 24 saatliğine. Bu arada bunları kapattık ama sana bir şey söyleyeyim mi? En fazla 24 saat hadi bu kampanyaya uyduk dedi 80 milyon kişi. Ertesi gün ne olacak? Şimdi bunu engelleyebilir miyiz diye bir soru sorduğun zaman bana mümkünatı yok. Çünkü evet,
Alışkanlık artık. Bir de vazgeçilmez yapılması.
aynen öyle. Şimdi o zaman bunu ortadan kaldırabilecek, akledebileceğimiz yerlere bakmak lazım. Örneğin geceleri en azından yatarken Wi-Fi'yi kapatmak.
Hı hı.
Geceleri en azından yatarken bir bakır kutusunun içerisinde ya da bir elektromanyetik alanı çok fazla daraltan bir herhangi bir şeyin üzerine aragonit taşına yakın bir yere telefonları kapatıp koymak.
Hı hı.
Ama bir de insanlara diyorlar ki işte bu deprem olaylarından, bunlardan dolayı telefonlarınız işte acil ikazlarda sesiniz olsun, şu olsun, bu olsun, ulaşılabilir olsun.
Deprem olabilir. Özellikle son depremden sonra herkes telefonlarını yatak odasına mecburen sokmaya başladı yani.
Aynen öyle.
Sokmayan bile yanına kadar getiriyor.
Çünkü bilinçler bu şekilde ekildiği için bunun mümkünatı yok. Keşke yapılabilse.
Hı.
Bunun nedeni şu sevgili Sercan. Şimdi sen dünyanın kıyameti mi geliyor dediğin yerde ben insanın kıyameti geliyor dedim.
Evet.
Ama CERN projesi 21 Haziran'dan sonra %100 aktif hale getirildi. Tesla'nın 1978'den beri Amerika'nın savunma sanayisinin uğraştığı ters mühendislikle insan beyin dalgalarını etkileyebilecek bütün sistemi, cep telefonları zaten birer silah olaraktan üretildiği için aslında manyetik alan olaraktan düşünün. Ve HAARP projesi de bu Tesla'nın projesiyle beraber daha da büyütüldüğü için ve şu anda aktif olduğu için CERN projesi aslında dünya manyetik alanını şu anda etkilemeye başladı. Toplu yıkımların, toplu sellerin, dünyada birçok yerlerin, hatta anlamsız bir anda 33 derece, 35 dereceyken ertesi gün Mart ayı gibi bütün bulutların gökyüzünde olması, gök gürlemeli havaların inanılmaz derecede şiddetli yağışların olması, aslında bunlar alışık olmadığımız şeyler.
Şiddetli yağışlar.
Peki bu neyi gösteriyor? Neden işte yapıldı? Burası işin tehlikesi. Dünya Schumann rezonansı 6.4 insan beyin EEG dediğimiz elektromanyetiği beynin 7.2 dünya sevgili partnerim benim diye algılıyordu insanı. Sevgili dostum.
Hmm.
Çok önemli bir noktaya gidiyor Ercan Hoca. Yayından önce ben bir kendisinden sufle almıştım. Çok önemli bir yere gidiyor. Yani dünya aslında nereye evriliyor? İnsanlığın sonu neden geliyor? Bunu ikinci bölüme saklayalım mı peşine hemen? Şimdi ben burada bir virgül koyayım.
Saklayalım.
Bir virgül koyayım. Yani dünyanın aslında sonunun gelmediği, insanlığın sonunu geldiğini söyledi Ercan Hocam ama bunu şimdi bir parantez açacak. Bu bölümde, yeni bölümde mutlaka izleyin. Bu parantezi açtıktan sonra nasıl diyeyim, şok olacaksınız, çok şaşıracaksınız. Çünkü dünya insanı nasıl bir virüs olarak görüyor? Bunu konuşacağız değil mi?
Bunu konuşacağız.
Yani insanlığın sonunu getirecek aslında dünya mı? Kafanız çok karıştı biliyorum ama ikinci bölümü mutlaka bekleyin. Burada olacağız, çıkıştan ayrılmayın.